Zombikçim, zombikçim ne yapıyorsun? Ya.
İyiyim dostum, kaleye getirmişim bizi kale herhalde.
Evet. Bugün kalede çarpışacağız. Gel bakalım. Aşağıya doğru atla dostum. Aha.
Geldim. O.
Şimdi dostum bak.
O.
Bak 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 gel.
Sen kırmızı mısın?
Ben kırmızıyım. Sen hangi takım oluyorsun?
Mavi. Maviyim ben, mavi.
Tamam sen mavi ol. Ben bir tane ninja kılıcı alacağım. Hadi bakalım ortada buluşalım seninle gel.
Tamam, geliyorum. Hadi bakalım.
Ee, Zombik. Bugün seninle dövüşeceğiz. Sen mavi kaleyi koruyacaksın. Ben de burayı koruyacağım. Ana, kendi kılıcıma çarptım ve öldüm. İyi mi?
Oo.
Şaka gibi ya.
Dakika bir gol bir yani.
Evet. Şimdi neredesin sen? Bakayım, göremedim seni. Zombikçim.
Mamideyim.
Ha, gördüm.
Mavideyim.
Gördüm ben seni. Zombik, bu videoya kaç like gelir sence?
Efendim?
He?
Bence on bin like gelir.
on bin like. Hadi bakalım. Gel. Hazırsan başlayalım.
Ama nerede çarpışacağız?
Gel burada ortada çarpışacağız. Bugün seninle P V P atacağız. Şimdi.
P V P ha?
Evet. Şimdi.
Kendine güvenebiliyor musun?
Sen şimdi göreceksin. Çek bakalım, şurada butonlar var. Butonları bir aç. Aç bakalım.
Allah, ben aşağı düştüm.
Niye aşağı düştün oğlum ya? Gel çarpışacaktık. Hadi gel.
Ama butona basınca bir şey olmuyor ki.
Bu butonlar ne işe yarıyor zombikçi? He?
Bilmiyorum ki valla.
Şimdi. Hazır mısın? Gel.
Ha dostum, sen kapını kapattı.
Hangi kapımı kapattı?
Koy onu koy, bak buradaki geçen geçtiğin yer var ya, oradaki kapıyı kapattı.
Ha tamam. Bunu yerine geri yerleştireyim. Evet. Şöyle bir tutayım.
Abo.
Ah, yerleştirdim, tamam. Hadi sen de yerleştir. E buradan nasıl yer nasıl dövüşeceğiz burada zombik?
Dur, benimki yerleştik zaten. Geliyorum ben. Aşağı atlayacaksın ortaya.
Tamam, hadi gel.
Geliyorum, bekle beni.
Gel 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 bakalım. Beni vurabilecek misin bu hançerle? Hançer diyorum, bende çok büyük bir şey var. Hadi ha.
E dostum, o bende de var, bak burada da var. Alıyor mu ben?
Hadi gel. Gel o zaman. Gel.
Dur geliyorum geliyorum, bekle bekle bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi Zombik'le kapışacağız. Bakalım kim kazanacak, siz yazın yorumlara. Zombik mi ben mi? Şimdi bir sıfır iki sıfır diye sayacağız. Başlar mı?
Başlamaz.
<laughs> Gel buraya, gel gel.
Dur. Eee.
Gel gel gel, kaçamazsın oğlum benden. Kaçamazsın. Oo, ninja kılıcı almışsın. Anam!
Tabii.
Hayır.
He? Ne oldu?
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Abi niye ben seni vuramıyorum ya?
Ay!
Aa, ben sana bir şey yapamıyorum. Aa, niye böyle oldu bu?
Ne yapabiliyorsun?
Ha. Hayır abi. Ah be.
İşte bu.
Vurdun ya.
Demek ki neymiş dostum? Uzun olması bir işe yaramıyormuş.
Evet dostum, ben de katana kılıcı alayım bir tane o zaman. Bekle, geliyorum. Bekle. Ah, alamadım ki şu kılıcı bir alsam.
Gel bekliyorum.
Allah'ım yarabbim, gene öldüm ya. Gene öldüm ya.
Gene mi öldün? Nasıl öldün?
Ha. Kılıcıma kendi kendime çarptım. Şu anda bir sıfır öndesin, tamam mı?
Oho, tamam.
Bekle, bekle. Şimdi şu ninja kılıcın
Dostum kaybeden bak burada bir tane şey var.
ne var?
Nedir onun adı?
Kaybeden mancınıkla fırlatılsın, tamam mı?
Ee, fırla, mancınık, mancınık var, tamam.
Tamam, bekle, geliyorum. Bekle zombikçim. Şu anda
Hadi ya, ağaç oldum burada, hadi.
şu anda bir sıfır öndesin. Şimdi geliyorum. Abi kılıcı çarpınca ölüyorum ben ya. Niye böyle?
Evet öyle, kendi kıl dostum.
Kendi kılıcım olduğu için mi? Şimdi.
Evet.
Gerçi aşağıda da kılıç vardı değil mi?
Yo.
Gel. Aa, düştüm ben gene.
<laughs> Kılıcı düştü şabalak ya.
Abi böyle bir şey olmaz. Oradaki kılıcı alamıyor muyuz zombik? Ha?
Burada kılıç yok ki.
O ortada bir tane kılıç vardı bak yerde. Senin orada.
Onu ben aldım.
Abi ben nereye düştüm ya? Aho! Ben nasıl geleceğim oraya? Şuna bakar mısın? Kayık varmış.
Hadi be.
Dur dur dur, kayığa bineceğim. Hop.
Tamam gel hadi, burada var, katana var burada.
Tamam dur, geliyorum geliyorum, bekle.
Benim katanamı kullan.
Tam senin katananı alacağım şimdi. Evet. Şimdi neredeydi o? Sen o ortadaki kılıcı aldın mı zombik?
Evet, elimde şu anda.
Aa, benim diğer kılıç buradaymış bu arada.
Evet.
Abi abi bir dakika, neyse.
Şimdi geliyorum.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Gel geleceğim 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 geleceğim.
Öldürüyorum.
Bir dakika bekle, kılıcımı alayım yerden. Ve ya ben o uzun şeyi aldım, mızrağı, hiçbir şey yapamadım sana ya. Hazır mısın?
Evet.
Gel.
Hazırım.
Gel hadi gel. Neredesin?
Geleyim mi?
Gel. Bir dakika. üç, iki, bir.
Hop.
Hadi bakalım.
Allah! Ya sıkıştım.
Aa, gene öldürdü beni ya.
<laughs>
Ama üç kağıt yapıyorsun sen ya. Böyle üç kağıtçılık olmaz ki.
Ne yaptım da ya?
Olmaz abi, sen hep şey yapıyorsun. Hile yapıyorsun ya.
Ya kendi kılıcıma takıldım Allah'ım.
Arkadaşlar zombi hile yapmıyor mu? Bence hile yapıyor.
Ya ne hilesi yapıyorum? Kendi kılıcıma takıldım. Dur.
Bence hile yapıyorsun sen.
Ama benim bak benim yerimden falan geçiyorsun. Hayırdır birader?
Senin yerine geçelim. Bekle dur bekle. Neredesin? Neredesin? Sen büyük...
Ben öldüm.
Öldün mü? Büyük kılıç almışsın çünkü. Ama bu mızrak bir işe yaramıyor.
Yo.
Ben mızrağı aldım, sana böyle dürtmeye çalışacaktım.
Evet, mızrak bir şey vurmuyor ki mızrak.
Tamam o zaman sen de mızrak al. Kendimizi buradan aşağıya atmaya e, çalışalım. Gel. Şuraya çıkacağız. Bu mavinin altına bak.
Dur.
Şurada bir tane yuvarlak yer var ya. Bu yuvarlak yerden düşen ölür. Tamam mı?
E, tamam, kabul.
Hadi gel. Birbirimizi atmaya çalışacağız. Böyle yastık savaşı gibi düşün. Bekliyorum zombik.
Tamam geliyorum.
Gel. Şu anda iki sıfır öndesin.
Of.
Ee, beş sıfır yaparsan biter. Tamam mı? Yani beşte bitsin. beş yapan, yani beş yapan kazanır.
beş sıfır mı?
Hadi gel. Gel sen.
Tamam geliyorum, bekle.
Gel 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 gel.
Bekle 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 bekle. Hop.
Hop geldi. Gel.
Pat.
Kural burası, tamam mı? Buradan aşağı düşen abi ee, kaybeder. Hadi gel.
Tamam.
Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun zombik?
Ben bir yere gitmiyorum.
Nereye?
Ben bir yere gitmiyorum. Sen gidiyorsun.
Duvara tutun. Aa, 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 duvara tutunmak yok. Hayır hayır hayır.
Tamam, duvara tutunmuyorum zaten.
Tamam ama ama ben böyle kaldım.
Hayır.
Ama yapacak bir şey yok.
Hayır. Hayır, hile yapıyorsun. Hayır. Hayır.
Ama yapacak bir şey yok.
Düşmeyeceğim. Allah. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Aha.
Hayır.
Düşüyorsun. Güle güle.
Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum.
Güle güle sana zombik.
Hayır. Aha önce sen dedin.
Ben evet. Hayır hayır. Önce sen deydin.
Sen dedin.
Hayır hayır. Tamam.
Ama hayır dostum, hayır.
Hayır.
Arkamdaydın sen, sen dedin.
Tamam. Bırak kılıcımı. Şey kılıcımı diyorum.
Tamam bırak.
Tamam, sayılmaz. Hadi bir daha bir daha başla.
Tamam.
Başla. Hadi bakalım.
Ana. Kılıcım sıkıştı.
Aha. Aha kaldı orada. Aha zombi kaldı arkadaşlar. Allah.
Arka.
Allah, şimdi seni düşüreceğim.
<laughs> Hop güle güle.
Hayır ya. üç sıfır tamam, üç sıfır. Hadi başla. Başla.
Tamam.
Ama sen üçkağıt yapıyorsun. Oraya niye sıkıştırıyorsun kendini? Sıkıştırma.
Sıkıştırmıyorum dostum ben bir yere.
Hayır sıkıştırıyorsun ama bir dakika bir dakika.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi düşüreceğim seni.
Hayır. Hayır düşeceğim.
Evet arkadaşlar, zombi atacağım. Hayır ya.
Aa gene düştü.
dört sıfır tamam.
<laughs>
Tamam dört sıfır hadi gel.
Tamam.
Şimdi dört sıfır öndesin. Başlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay, Allah!
Hoppa! dört bir.
Kılıcım düştü.
dört bir dört bir.
Kılıcım düştü ya.
Gel dört bir.
Ama ya.
Hadi gel. Şimdi zombi tuzak kuralım arkadaşlar.
Dur.
Şöyle gelsin. Gel. Gel hadi gel.
Ay duvarı tutmuşum, dur.
Gel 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 gel. Gel bakayım sen. Şöyle bir. Aa, bir dakika. Şunu bir ayarlarsam.
Gelemiyorum.
Hı, şimdi oldu. Hadi bakalım zombikçim, sana güle güle. Güle güle sana.
Niye?
Bak şimdi göreceksin neden olduğunu. Hop.
<laughs>
Aa, üstünden mi atladım ben senin?
Ne oldu? Ne oldu?
Allah! Ve zombik güle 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 güle.
Hayır! Hayır!
İşte budur.
Hayır!
dört iki.
dört iki.
Hadi.
Hayır ya.
Evet yeniyorum arkada. Ya yeniliyorum şu anda. dört iki.
Yeniliyorsun. Ben yeniyorum.
Beraberlik. Beraberlik var. Şimdi seni şöyle ben bir postalayayım hemen hızlıca. Hop hop.
Hayır, hayır.
<laughs> İp atlattırıyorum.
Hadi bakayım.
İp atlattırıyorum. Ama yukarıya çıkmak yok. Gel buraya. Gel buraya.
E söylememiştim başta.
Ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi, hadi. Yürü git.
Ay!
Yürü git.
Oh be çıktım. Aha sen şimdi göreceksin zombikçim. Sen şimdi göreceksin.
Hayır, görmeyeceğim hiçbir şey. Hayır, hayır.
Aha aha. Hadi bakalım. Vay uyanık vay.
Oo.
Sen demek bana uyanıklık yaparsın.
Gel buraya. Hadi bakayım.
Evet.
Allah.
Aha.
Hayır.
İşte budur.
Hayır. Ya hayır ya. dört üç oldu.
dört üç dört üç. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tamam, başla. Başla.
Başla. dört üç. beş yapan kazanır. Hadi bakalım.
Tamam.
Tutma ama elini bırak ya. Diğer elini koyma.
Elimi tutmuyorum zaten bak.
Üç kat yapıyorsun ama sen. Hile yapıyorsun.
Dur. Bak tutuyorum bak. Dur mızrağı tuttum. Heh tuttum.
Tamam tut mızrağı. Tut mızrağı. Hadi bakalım.
Hop.
Aşırttıralım. Zombiyi düşürelim.
Dur. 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 Geliyorum. Geliyorum.
Evet.
Hayır.
Evet. dört dört.
Kendi mızrağıma takıldım ama ya.
Evet arkadaşlar dört dört, dur bakalım geçelim şimdi. üç iki bir deyince başlayacağız, tamam mı?
Tamam. üç iki bir.
üç iki bir başla. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bitirişi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu rapim.
Evet zombik.
Hayır.
Aa benim şeyim nerede?
Ama <laughs>
Bug'a girdi. Aa, mızrağım yere saplandı ya. Aa, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben ne ben saymam. Ben ne ben öldürürüm.
Tamam hadi öldürmeye çalış, gel. Ben bak hiç...
Tamam öldüreceğim.
Hop düştün. Ha, kılıçla mı?
Ana dışarı çıkmak yasaktı.
Evet, dışarı çıkmak yasaktı. Tamam hadi gel katanayla, hadi sana bir hak daha vereyim.
Ya ben tamam.
Al kılıcını. Şimdi ben de kılıç alayım. E burada kılıçlar yok mu? Bu kılıçlar alınıyor mu?
O alınmıyor.
Aa, alınmıyor. O zaman tamam boş ver. Dur bekle. Şurada kılıç buldum. Bekle bekle, vurma. Bekle şu, şu kılıcı alayım geliyorum.
Tamam vurmuyor.
Bekle. Son, yenilen e, mancınıkla uçacak, tamam mı? Son maç.
Tamam.
Bekle. Bir dakika azıcık öteye git ama.
Bekliyorum.
Yuvarlak yere git. Orada savaşacağız.
Tamam. Tamam.
Git oraya. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar son maç.
Hadi.
Bakalım kim kazanacak.
Hadi.
üç iki bir başla.
iki bir.
Gel.
La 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 la. Bunu alan kazanıyor galiba.
Gel gel. Aha ben aldım.
Allah'ım!
İşte kazandım.
Allah'ım!
Evet arkadaşlar zombi yendim.
Ya bu ne ya?
Gel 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 gel. Çabuk gel buraya. Gel zombikçim gel. Senin için senin için güzel bir sürprizim var.
Gelemiyorum.
Hadi gel.
Ya bekle geliyorum ya.
Neredesin?
Bekle ya.
Evet arkadaşlar zombiyi yendim.
Allah Allah.
Son anda zombi o kadar hile yapmasına rağmen yendim onu. Yendim onu. Yendim onu.
Ya bırak ya. Vallahi ağlayacağım.
Tamam hadi gel hadi gel hadi gel. Ağlama gel hadi. Neredesin? Gel.
Ağlıyor baba ya. İlle yaptı zaten.
Hadi hadi tamam gel zombikçim gel, ağlama gel. Gel beraber uçalım.
Tamam.
Gel beraber uçalım.
Tamam geldim geldim.
Gel bin hadi. Bin hadi.
Hop. Aha bindim.
Şimdi arkada tamam ar- arkadaşlara veda et ama.
üç.
Veda et.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet bay bay.
Hayır.